Çünkü sultanın huzuruna gideceğiz. Çünkü padişahın huzuruna gideceğiz. Çünkü bir bakanın huzuruna gideceğiz. Elimizi vicdanımıza koyarız. Hepimize bu ahval olur. Peki kainatı avucunun içinde tutan sultanı ebedi bizi çağırıyor. Beş vakitte huzuruna çağırıyor. Gel diyor. Huzur istiyorsan, felaha kavuşmak istiyorsan, huzura kavuşmak istiyorsan, feraha çıkmak istiyorsan ondan önce hayyâli selah diyor. Namaza gel diyor. Namazla huzura gelirsin diyor. Biz namazla kimin huzurunda olduğumuzu maalesef kavrayamıyoruz. O kadar çok kavrayamıyoruz ki bu gündelik hayatımıza sirayet etmiyor. Namaz kılıyoruz diyoruz ama yine bizi değiştirmeyecek, bize eksiler kazandıracak, bizi daha çok sıkıntıya sokacak, bizi daha çok harama teşvik